AKINSOFT WOLVOX ERP Banka Borç ve Alacak Girişi. Bankalarınızda yaptığınız tahsilatlarınızı veya ödemelerinizi kaydedebileceğiniz alandır. Banka borç veya banka alacak girişi yapabilmeniz için banka modülüne sahip olmanız gerekmektedir. Bu alanlardan girmiş olduğunuz hareketlerin sadece banka modülüyle entegrasyonu vardır. Banka borç girişi ve banka alacak girişine finans yönetimi modülü altında bulunan işlemler banka işlemlerinden ulaşabilirsiniz. Banka borç girişini açtığınızda hangi banka ile işlem yapacaksanız o bankayı seçmelisiniz. Banka borç girişi işlemine ait özel kodunuz bulunuyorsa özel kod alanından faydalanabilirsiniz. İşleminize ait evrak numarasını sistem otomatik olarak aktarmaktadır. Dilerseniz manuel olarak da değiştirip ekleyebilirsiniz. Evrak numarasını otomatik vermesiyle ilgili ayarımıza genel ayarlarda bulunan banka hareket ayarlarından ulaşabilirsiniz. Banka borç girişine ait işlem türünü ilgili alandan seçebilirsiniz. İşlem türünüzü tahakkuk veya tahakkuk 2 seçtiğiniz takdirde genel muhasebe, entegrasyon ve fiş aktarımı sağlayabilirsiniz. İşlem türünüzü tahakkuk seçip işleminizi yaptığınız takdirde YM fişi alanından genel muhasebe programına aktarılan fişi görüntüleyebilirsiniz. İşlem türünü devir seçtiğiniz durumda banka hesabınıza başlangıç bakiyesi yeni devir girişi işlemi sağlayabilirsiniz. İşleminize ait işlem tutarını borç alanına girmelisiniz. İşleminize ait açıklamanız varsa açıklama alanından faydalanabilirsiniz. Kaydet butonuna tıklayarak işleminizi kaydedebilirsiniz. Yapmış olduğunuz banka borç girişi işlemini silmek için sil butonundan faydalanabilirsiniz. Yeni bir banka borç girişi işlemi yapmanız için artı butonundan faydalanabilirsiniz. Banka borç girişinde yaptığınız işlemlerin aynısını banka alacak girişinde de yapabilirsiniz.